Herkese merhaba arkadaşlar, ben Faruk Turgut. Yeni bir altın teknik ve temel analiz videosu ile karşınızdayım. Bu videoda gram altın ve ons altın yatırımcılarını yakından ilgilendirecek olan önemli haberli akışlarını sizlere aktaracağım ve tabii ki altın fiyatlarının gram ve ons olmak üzere gidişatlarını konuşacağız. Ons altın tarafında geçilmeyen bir direnç kapısı vardı. Yaklaşık 3 aydır o direnç kapılarının 1800 dolarların üzerine atarak geçilmiş olması gerçekten pozitif ve yaz aylarına kadar önümüzdeki dönemler içerisinde yeni bir sağlıklı yükseliş trendi başlatacak mı? Yatırımcılar tarafından merak ediliyor. Bunların da detaylı bir şekilde aktarımını sizlere sağlayacağım. Geçtiğimiz günlerde ABD Hazine Bakanı Janet Yellen'ın bir ılımlı faiz söylemi vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir televizyon programında çıkıp ılımlı faiz politikası ile birlikte, yani ılımlı faiz artışı ile birlikte piyasalara önümüzdeki dönemlerde bir faiz artışı sunulması gerekiyor şeklinde bir söylem aktarmıştı ve bu söylem gerçekten bütün piyasa takipçilerini, bütün reel sektör takipçilerini şok eden bir söylemdi. Çünkü küresel parasal genişleme koşullarına odaklandığımızda geçmiş dönemlerde, geçmiş aylarda açıklanan bütün verilere, istihdam verileri olsun, finansal olarak faiz hedefleri, enflasyon hedefleri olsun, bütün açıklamalara ters bir nitelikte ABD Hazine Bakanı Yellen açıklama yaptı ve piyasa ufak çaplı bir kriz geçirdi. Ama çıkıp hemen birkaç saat sonrasında Janet Yellen şu cümleleri kullandı ve dedi ki bu tamamen benim şahsi görüşümdür ve bu konuda karar mekanizması Fed'dir. Yani Fed'in politikalarını piyasa takip etmelidir şeklinde aslında kendi oluşturduğu kriz ortamını rahatlattı diyebiliriz. Bu ufak çaplı krizi de atlattıktan sonra bugün itibariyle ons altın tarafında aylardır geçilemeyen bir direncin, yani 1800 dolarlı seviyelerin geçildiğini görüyoruz ve aşağıda benim önemli bir destek olarak takip ettiğim Kaufman ortalamasının da çok güzel çalıştığını ve Kaufman ortalamasının da altına inmediğini görüyoruz. Gerçekten bu 2021 yılında başında Ocak ayında, Ocak ayının ilk haftasında yaşanılan o sert satışla, 8 Ocak'taki sert satışla birlikte Kaufman ortalamasının güçlü bir şekilde altına inmişti ve aylar sonra görüyorsunuz ki bakın Nisan'ın ikinci haftasında üstüne çıkarak dedik ki artık Kaufman ortalamasının üstüne çıktı ve ons altın üzerindeki ölü toprağını attı. Kaufman ortalamasının üzerinde kaldıkça ons altının hedefleri 1830 ve 1923 dolardır arkadaşlar. Ama şunu da kesinlikle unutmayalım. Ons altın ufak tefek satışlar yese de bunu doğal karşılamak gerekir. Çünkü aylardır 1815 dolar seviyesine yükselemiyordu ons altın. Bugün itibariyle o seviyelere gayet yaklaştı. Geri çekilmelerde Kaufman ortalaması az önce de belirttim. Çok önemli bir veri olacaktır günlükte arkadaşlar. Çünkü Kaufman ortalamasının üzerinde kalması demek yükselen trendin devamlılığı demek ve yükselen trendi güçlü bir şekilde devam ettirebilme potansiyeli demek. Sadece bu Kaufman ortalaması değil, sizlere öncesinden de gösterdiğim bir Nisan ayının ilk haftasında bir veri vardı. O da Burada görüyorsunuz alt kısımda Wave Trend osilatörünün al sinyali vermesi. Bu al sinyali verdiği seviyelerde osilatör bakımından en son 2018'in Ağustos ayındaydı ve yaklaşık %70'lik bir 2 senelik ortalamayla baktığımız zaman %70'lik bir ons altın yükselişi gördük. Şimdi tekrar %70 olacak, %50 olacak veya bu osilatör bu sinyali verdi, alıp başını gidecek şeklinde değildir takip etmemiz. Çünkü haftalık olarak da geçilmesi gereken ve güçlü seviyelerle kapatması gereken direnç konumları var. Oralarda 1830'lardır. 1830'ların üzerine haftalık olarak atıp üzerinde kapattığı zaman artık şunu net bir şekilde diyebileceğiz ki altın, ons altın 2021 yılı hedefleri olan 2200 dolarlı seviyelere doğru yolculuğa başladı. Tabii ki bu yolculuk soluksuz bir şekilde olmayacak. Ufak tefek satışlar olacaktır. Buna da dikkat etmek gerekir. Bundan sonraki geri çekilmelerde ben destek seviyelerinin yukarıya çekildiğini düşünüyorum. Piyasa çok ama çok geride kaldı. Bu geride kalmasının da önemli sebepleri vardı tabii ki. Piyasanın üzerinde baskılar vardı. Bu geride kalmışlığın verdiği bir yükseliş potansiyeli de var. Artık destek seviyeleri eskisi gibi daha da aşağılarda olmayacaktır. Yani 1750'lerin altına inebilmesi için piyasada olumsuz bir haber akışı olması lazım. ABD 10 yıllıklarının sert bir şekilde yükselmesi ve bütün küresel borsalara satış getirmesi lazım. Şu an için o ortama uzağız. ABD 10 yıllıklarında da durum değerli metaller adına pozitif bir şekilde ilerliyor. Yükselen trendin durduğunu ve yatay aralık aradığını görüyoruz. Bu da altın için pozitif olan etkenlerden. Küresel koşullar açısından ele aldığımızda 2021 yılı içerisinde ve daha sonraki yıllar adına herhangi bir değişiklik olmadığını söyleyebilirim. Hem Avrupa Merkez Bankası ECB'ye hem de Fed'e odaklandığımızda parasal genişleme politikasının ve emtia varlık alımlarının devamlılığını sürdüreceklerini sürekli dile getiriyorlar. Zaten bunun bir finansal gereklilik olduğunu da aylardır sizlere vurguluyorum. 2021 yılında da bu politikalarda değişiklik olmayacağı için emtia ve özellikle altın yatırımı cazip olarak karşılanacaktır. Bir de şunu önceden de dile getirmiştim arkadaşlar. Unutmayın ki yatırım yaptığınız şey altın ve bu varlık devletlerin, merkez bankalarının hazinelerinde kaynak olarak gösterilen ve ellerini güçlü kılan bir varlık. Böyle bir madeni varlığın hiçbir devlet, hiçbir merkez bankası, hiçbir kurum değerinin çöp olmasını istemez, düşmesini istemez. Bir yerlere kadar geri çekilmesi istenilebilir, üzerinde baskı kurulabilir ama bunun tek bir amacı vardır. O da daha alt fiyat seviyelerinden alıp orta vadeli portföy alım seviyelerine, alım fiyat seviyelerini aşağıya çekmek amacıyla yapılan işlemlerdir. Bu konuda görüşlerim nettir arkadaşlar. Ons altındaki son durum bu şekildeydi. Gelelim gram altına. Tabii ki ülkemizde daha çok gram altın yatırımcıları var ve gram altın yatırımcılarına şunu söylediğimi hatırlıyorum. 390 liralardayken, 400 liraların altındayken artık gram altın İşleri tersine çevirebilir ve ons altının yükselişlerinden daha pozitif bir şekilde etkilenebilir. Bugün de bunu görüyoruz ki ons altın peşine gram altında taktı. İç piyasada dolar TL kuru durumu da tabii ki gram altını buralara getirdi. Dolar TL kurunun durumu da ortada, zaten onun için ayrı bir analiz yapıyorum. Dolar TL ve döviz kurları yukarı yönlü hareketliliğini 2021 yılı içerisinde de sürdürecek. Çünkü Merkez Bankası politikaları ortada, yürütülen ve savunulan ekoller ortada. Bunlar bu şekilde oldukça dolar TL kuru ve döviz kurları ne yazık ki yukarı yönlü hareketliliğini sürdürecek ve bu da altın yatırımcılarına yarayacak ve pozitif etkileyecek bir durumdur arkadaşlar. Gram altın geri çekilmelerde 445 liraları görmez şeklinde bir ifadem vardı 465 liralardayken. Yani alım kollayan arkadaşlar, yeni giriş yapmak isteyen arkadaşlar, ben olsam bu seviyelerden girilmesi için biraz daha böyle bir hafta 480'lerin üzerinde teknik olarak kapatmasını beklerim. Çünkü yani dirence gelmiş, direnci geçmek için zorlayan bir varlıktan bahsediyoruz. Artık zamanında yani buralar uygun, buralar uygun diye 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 400'ün altından en yakın zamandan bahsediyorum. Mart aylarında 400 liraların altından geldik. Neredeyse 500 liralara, 487 lirayı gördü bugün. Ufak tefek bir yükselişle de birlikte 500 liralara uzanması gayet olağan. Yani buralardan orta vadelik sene içerisindeki hedeflere bakılarak alım yapılırsa evet makul olabilir. Ama ben alacağım işte bir ay sonra satarım, 2 ay sonra satarım. Ya bu uygun olmayabilir. Çünkü buraya kadar gelmiş. Buraya kadar gelmişken değerlendirmediyseniz bundan sonra biraz daha geri çekilmesini bekleyebilirsiniz. Ama geri çekilmelerde çok fazla olmayacaktır. Çünkü tekrar belirtiyorum, dolar TL kuru güçlülüğü durumu var. 460 liralara gelirse artık iyi derim. Yani gelmiş 490'lara dayanmış. Tabii ki bundan sonra satış hedefleri için bekleyen yatırımcılar da var. Tepeden maliyetlenen o 6 Kasım tepesi 540 liralardan, hatta makas aralıkları ile birlikte 560 liralardan maliyetlenen arkadaşlar vardı. Yaz aylarının ortasına kadar, en geç yaz sonuna kadar ben o maliyetlere gelebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü ons altın çok cazip fiyat seviyelerinde ve ons altının 2000 dolara gitmemesi için hiçbir sebep yok. Ons altın kalkıp da bu seviyelerden 2000 dolarlara hareket ettiği zaman bakın hesaplıyoruz şöyle. 2000 dolara gitmesi gayet doğal arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi o da %15'lik bir yükseliş yapıyor. Gram altına baktığımız zaman aynı hesaplamayla odaklandığımızda 560 liralara doğru bir hedef verebiliyor. Tabii ki sene içerisindeki hedefi de soran arkadaşlar olacaktır. Yeni alım yapmak isteyenler için sene içerisindeki hedefte 2300 ortalaması diyecek olursak o da %25'lik bir yükseliş yapar. Bunun da gram altına etkisini şöyle hesaplayacak olursak bakın.
600 liraların üzerini bizlere gösterebilir ama şunu da ek bilgi olarak asla unutmayın. Dolar TL kuru enflasyonist baskının altında kaldıkça ufak ufak yukarıya hareket etmeye devam ediyor. Dolar TL kuru yukarı yönlü hareketini sergiledikçe de gram altın hedefleri yukarı yönlü revize ediliyor. Tabii ki bir politika değişikliği olursa dolar TL kuru yine yönünü kısa vadeli de olsa 3-4 aylık bir serüvenle bile olsa aşağıya çevirirse burada işler de değişebilir. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekir dostlar. Tabii ki dolar analizimi de farklı bir videoda yapıyorum. Altın teknik ve temel analizimiz buraya kadardı. Lütfen emeklerim için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni Twitter'dan takip etmeyi de unutmayın dostlar. Çünkü Twitter'dan anında etkileşimle birlikte paylaşımlarımı, piyasa haber akışlarını sizlere yorumlayabiliyorum ve grafikler paylaşabiliyorum. Oradan da takip etmenizi önemli rica ediyorum. Şimdilik bu kadar da herkese iyi günler ve iyi çalışmalar diliyorum.